Günaydın. Burası neresi? Oradan başlayayım. Burası Ege'de bir ada. Yazları turizmle birlikte çok kalabalık oluyor. Kışın tek başına yaşadığınızı hissettirecek kadar tenha. Geleli on yıl kadar oldu. Klasik şehirden kaçış hikayesi. Şehirdeyken bambaşka bir hayatım vardı. Buraya geldiğimde sudan çıkmış balık gibiydim. Marangozluktan inşaat işçiliğine kadar birçok işte çalıştım. Şimdi bir evi kapısından bacasına kadar tek başıma yapabileceğimi söyleyebilirim.
Gerçekten çok güzel bir yer burası. Ama inanın hayat her yerde olduğu kadar burada da zor. Her yerde olduğu gibi burada da çalışma hayatı çok zorlu geçiyor. Bu anlamda aradığımı burada da bulamadığımı söyleyebilirim. Uzun zamandır bu duruma kafa yoruyorum. Sonunda yerleşik olmanın ekstra yükler getirdiğine karar verdim. Yaşamak için dünyanın en güzel yerine de gitseniz hayat gailesi bir süre sonra yola çıktığınız yere benzetiyor orayı da. Güzel olan yolun kendisi galiba aslında.
Yola dahil olmak kolay değil tabii. Bunu başarmak için sabırlı ve yaratıcı olmak gerekiyor. Bir büyüğümün dediği gibi yaratıcılık belirsizliklere tahammül edebilme sanatıymış. Bu duygular içimde filizlenmeye başladığında karşımda bir sorular dağı belirdi. Nasıl olacaktı? Bir lokma bir hırka yetecek miydi yoksa bu yolculukta bazı konforlar olmalı mıydı? Yola ayakkabılarımla mı, bir karavanla mı yoksa bir tekneyle mi çıkacaktım? Her cevap beraberinde onlarca soru getirdi.
Yola birlikte çıkacağım şeyin aynı zamanda evim olması gerekiyordu. Ve yolda giderken mümkün olduğunca az yakıt harcaması gerekiyordu. İlk akla gelen şey ekonomik bir karavan tabii. Ama e, tahmini ömrümün yarısından çoğunu karada geçirdiğim için karavan fikri çok heyecanlandırmıyor beni. Siz de sabır gösterirseniz elimden geldiğince şimdiye kadar olanları ve bugünden sonra olacakları anlatmak istiyorum size. İleride detaylı anlatacağım size ama sonunda vardığım karar yelken yapan bir karavan oldu. Ee, yelkenli bir tekne ama aynı zamanda bir karavan kadar barınma ihtiyaçlarını karşılayacak bir tekne nasıl olabilirdi? Dediğim gibi araştırmalarımı, denemelerimi detaylı olarak ileride anlatacağım. Her şeyin başında önce bol bol hayal kurmak gerekiyor. Sonra hayatın gerçekleriyle şekillenen hayaller ayakları yere basan planlara dönüşüyor. Bu dönüşüm sırasında hedefi ne kadar büyük tutar ve disiplinli bir şekilde çalışırsanız sonunda elde ettiğiniz şey belki o büyük hedef olmayabiliyor ama kesinlikle yapabileceğinizin en iyisi oluyor.
Hatta çok sık olmamakla birlikte hayat bazen öyle güzel sürprizler yapıyor ki hedefinize doğru sabırla ilerlerken başta hayal bile edemeyeceğiniz şeyleri önünüze çıkarıyor. Benim karşıma işte bu güzel şey çıktı. Adı Anatolica. Onu ilk gördüğümde yol arkadaşımı bulduğumu hissettim. Önümüzdeki hafta size hikayesini anlatmaya başlayacağım. İtiraf etmeliyim ki YouTube kanalı açma fikri Anatolica'nın restorasyonu için finans yaratmaya çalışırken aklıma geldi. Ama ekonomik beklenti tek başına yetmedi harekete geçmem için.
Bir yelkenli tekne sahibi olmaya karar verdiğim ilk günden biraz önce gördüğünüz gibi teknenin bir römork üzerinde evimin yanına gelişine kadar çok fazla zorlukla karşılaştım. Bu zorlukların çözümünü ararken çoğunlukla internet imdadıma yetişti. Son zamanlarda aradığım bilgiyi Google'dan çok YouTube'da bulabildiğimi fark ettim. İnternet üzerinde bilgi bulamayıp kendi ürettiğim çözümleri YouTube'da paylaşarak vefa borcumu bir parça ödemek istiyorum. Bunun dışında eğer becerebilirsem interaktif bir kanal olmasını sağlamak istiyorum. Sizlerin tecrübelerinizle kendi bildiklerimi harmanlayıp bir sonrakilere en iyi bilgiyi aktarmış oluruz. Örneğin deniz tutkalı denilen poliüretan tutkalın nasıl kullanılacağı ile ilgili yüzlerce farklı bilgi varken bu tutkalla yapıştırılmış iki malzemenin mümkün olduğunca az zarar vererek birbirinden nasıl ayrılacağı ile ilgili tek bir bilgi yok internet üstünde. Bu konuyla ilgili bilgi ve tecrübelerinizi paylaşın benimle lütfen. Son olarak ekonomik koşulların çok zorlaştığı bu günlerde büyük çoğunluk hayal kurmaktan bile vazgeçmiş durumda. Bu kanalın en önemli işlevlerinden biri de hayallerimize kavuşmak için çözümler üretmek olacak. Anatolica'yı alıp yaşadığım yere getirmem, bir römork yapıp restorasyonu için evimin yanına çekmem mucize rakamlarla oldu. Ama dediğim gibi sabırla ilerlemek gerekiyor. Haftaya görüşmek üzere.
Yeah.
Yeah, new stuff. Maybe Nikos? Yeah. You fill in a bit?